Selamun Aleyküm. Damla'nın Kokuş Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dikdörtgen tabanlı sepet yapımının üst kısmına, yani duvar kısmına nasıl çıkılır onu göstermek istiyorum. Daha önceki videomda taban kısmının yapılışını gösterdik. Kenarlarını geçmeyi gösterdim. Ve en son olarak bu duvar kısmına çıkmam için iz sürme nasıl yapılır onu göstermiştim. Şimdi benim yapacağım modelde hasır modeline çok benziyor. Onun yapılışını göstereceğim ve böylece de dikdörtgen tabanın üzerine nasıl yükselir bunu göstermiş olacağım. Şimdi başlangıç yerim şöyle belirliyorum. Şimdi şu noktadan başlamayacağım çünkü bir ip daha gelecek ya. O iki ipin üstüne ördükçe pot durabilir. Bu riski göze almıyorum ve başlangıç yeri olarak ben şöyle karşı noktayı denk getireceğim burayı. Yoksa fark etmez, istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Bir önceki videomda şu iz sürmeleri yaptık ya. Şimdi bu iz sürmenin herhangi bir yerinden şuradan bakın tığımı bu şekilde geçiriyorum ve ipimi aldım. Şöyle yine belli bir mesafede ip bırakıyorum ki ip atmasın. Bunu zaten içeriden örerek yedireceğim ve kalan son yerde dikerek daha çok sıkılayacağım, sabitleyeceğim. Bakın ipimi geçirdim ve hemen bir sık dolgu atıyorum. Bir adet sık iğne oldu. Gerçi bu sırada hep sık dolgu yapacağım. Genelde modeller hep öyle olur. Sizin modeliniz nasıl bilemem ama şimdi ilk sırayı ben sık dolgu geçeceğim. Yani bakın şuradaki iz sürmelerin altından tığımı geçiriyorum ve bir adet sık dolgu yapıyorum. Bakın iz sürmemin altından tığımı geçirdim ve bir adet sık dolgu yapıyorum. Zaten başlangıç yerimiz burasıydı. Ama ben yine de yer işaretleyicimi takmak istiyorum. Bakın şöyle alıyorsunuz ya. Zaten aldığınız yer o iz sürmenin tam altından geçirerek alıyorsunuz. Bakınız. Tığımızı geçirdim ve bir adet sık dolgu yapıyorum. Şimdi bu şekilde her bir boşluğumuza, yani her bir iz sürme diyeyim. Şöyle bakın tekrardan gösteriyorum. Şu buğday başağı görüntüsü var ya en üstte. Bunların altından iki kanadından tığımı geçirip ipimi alıp o şekilde sık dolgu yapıyorum. Ve bu işlemi her bir iz sürmem için yapıyorum. Ta ki başlangıç noktama gelene kadar, buraya kadar. Yapalım ve yaptıktan sonra görüşelim.
Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Dediğim gibi hafif toplanmalar olabilir. O hiç mühim değil. Ördükçe üzerine açılacak. Bakın başlangıç yerime geldim oldum ben. Son yer var. Oraya da sık dolgumu yapıyorum. Bakın. Zaten ilk başlangıç sık dolgum burasıydı. Bakın. Geldim. Başladığım yere gelmiş oldum. Şöyle göstereyim. Başladığım yere gelmiş oldum. Şimdi yer işaretleyicimizde işimiz yok aslında ama ben başlangıcı görmemiz açısından takmıştım. Şimdi birleşim yaparken aslında şöyle hani mesela modeli kurarken diyelim ki benim yapacağım modeli kurarken böyle hiç birleştirme yapmadan öğrendiğim, daha doğrusu öğrenler de var. Yani ben o şekilde yaptığım da oldu ama şimdi bu birleşimi yaparsak en azından böyle tam denk geliyor. Yine tığımı çıkardım ve iz sürmede yaptığım gibi şuradan bakın aldım tığımı geçirdim ilk sık dolgunun şu tepe yerinden geçirdim tığımı ve bu halkayı alıp buranın içerisinden çektim. İpim arkada, hep arkada. Şimdi yaparken bu ipi çektiğim bu yer var ya, bakın şurası. Buradan tekrar tığımı geçiriyorum. Ben bu halkayı da böyle takıyorum, içine atıyorum ve bakın tekrar göstereyim, hemen çıktı. Şimdi buradan ilk sık dolgumuzu şöyle tam görmenizi de istiyorum. Şu ilk sık dolguyu yaptık ya, bunun şu tepe kısmından tığı geçiriyorum ben. Daha sonra bu halkayı buradan geçiriyorum ve bu halkayı şöyle elimle bir tutuyorum. Tekrar bunu geçirdiğim yerden tığımı geçirdim. Bu halkayı da içerisine atıp şu ipi halka da dahil olmak üzere bir dakika çekiyorum ama tam olmadı. Diğer türlü göstereyim bakın. Şu ilk sık dolgunun tepe boşluğundan tığımızı geçirip bu halkayı da içerisinden şöyle bir geçiriyorum. Daha kolay bir yöntem daha göstereceğim. Daha sonra tekrar tığımı bu noktadan geçiriyorum ve bu ipi buradan çekiyorum. Bakın bir halka oluştu. Arkadaki halkayı da bu sefer takıyorum ve ikisini bir çekiyorum. Böylece ne oluyor bakın. Görüntümüzde herhangi bir bozulma olmuyor. Yeniden yeniden gösteriyorum ki daha net anlayalım diye. Bakın buradan şöyle ipimi aldım. Bu halkayla birlikte ikisini bir çektim. İşte bu bizim ilk sık dolgumuz oluyor. Başlangıcımız oluyor. Bir dakika.
Çocuk da olunca çekmek biraz zor. Şimdi bakın buradayım. Bir sık dolgumuzu yaptık. Şimdi modeli kurarken bakın bu sık dolgu bunun sık dolgusu. Yani şu aşağıdakinin sık dolgusu. İşte şu ikinci sık dolgumun tam altından tığımı geçirip ipimi bu şekilde çapraz alıyorum. Ve bu iki halkayı bir çekiyorum. Zaten bura başlangıç yerimiz ama yine de ben şöyle bir takayım. Başlangıcımızı görmek açısından. Şimdi bakın modelimi bu şekilde oluşturuyorum. Daha sonra bakın bu sık dolgu. Bunun tam tepesine bir adet küçük sık dolgu gelecek. Bunun hemen yanındaki sık dolgunun dibine tersten ilmek alıp çıkarıp uzun bir sık dolgu yapıyorum. Ters sık dolgu ama. Daha sonra bakın buradaki sık dolgunun tepesine bir küçük sık dolgu. Onun hemen dibindekine ise böyle tığımı geçiriyorum. Arkadan alıp böyle çekiyorum. Şimdi bunu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, ben geldim oldum sıra sonuna kadar. Bu arada tığımı değiştirdim çünkü bunun gaga kısmı daha iyi çekiyor, o yüzden. Şimdi bakın şunun başına sık dolgu yaptım. Ne oluyor? Bunun bir yanındakinin dibinden tığımı geçirip ipi ters alıp uzunca bir ters sık dolgu gibi bir görüntü elde ettim. Şimdi bakın bu boşluktayım. Buraya da bir adet sık dolgu. Bakın hemen dibindeyim. Güzel bir denk geliş oldu. Buradan da tığımı geçirip ipi tersten alıp uzunca bir ilmek çektim. Ve bitti bakın. Daha sonra sık dolgu geldi. Sık dolgu uzun, sık dolgu uzun. Çok da güzel denk geldi. Şimdi başlangıç yerindeyim. Şimdi birleşimi göstermek istiyorum. Yine alttaki gibi aynısı.